Minibüs Bulgaristan'ın kırsal yollarında ilerlerken motorun uğultusu ikisinin de zihnindeki gürültüyü bastıramıyordu. Ali arka tarafta duran kapsüle dönüp durmadan bakıyordu. Babasının solgun yüzü camın ardında, gözleri kapalıydı. Sanki sadece uyuyordu. "Ne kadar böyle dayanabilir?" diye sordu Ali, gözleri hala babasında. Zeynep direksiyona odaklanmıştı. "Besleme ve oksijen sistemleri kapsül içinde kendi bataryasıyla çalışıyor. Ama bu en fazla on iki saat sürer. Ondan sonra ya sistemi bağlamamız ya da onu kapsülden çıkarmamız gerek." Ali'nin sesi titredi. "O zaman hemen açalım." Zeynep başını salladı. "Hayır, burada yolda açarsak ikimiz de ölürüz. Bunu yapmak için güvenli bir yere ihtiyacımız var. Ve şunu bil, onu uyandırmak düşündüğün kadar basit olmayabilir." Ali kaşlarını çattı. "Ne demek istiyorsun?" "Bunu sana Bulgaristan'a gelmeden önce söylemeliydim ama..." Zeynep yutkundu. Oda on bir sadece beyinleri saklamıyor. Onları yeniden programlıyor. Tek bir beyin birden fazla yapay zeka profiline hizmet edebiliyor. Bir beyin aynı anda birkaç farklı kişilik olarak kullanılabiliyor. Ali boğazındaki düğümü yutkundu. Yani babam, baban hala orada ama başkalarının rolünü de oynuyor olabilir. Hangi anının gerçekten ona ait olduğunu, hangisinin sistem tarafından yüklenmiş olduğunu bilmiyoruz. Bu sözler Ali'nin yüreğine ağır bir taş gibi oturdu. Minibüs Bulgaristan'ın tenha bir kasabasına vardığında Zeynep onları terk edilmiş bir marangoz atölyesine götürdü. Kapıyı zorlayarak açtılar, kapsülü içeri taşıdılar. Oda sessizdi. Zeynep kapsülün paneline bağlandı. Kod satırları ekranında hızla akıyordu. "Sistemi devre dışı bırakıyorum ama bu işlem başlarsa bizim yerimizi öğrenebilir." Ali babasının yüzüne bakarak "Yap," dedi. Zeynep birkaç komut daha girdiğinde kapsülün kilitleri tıkırdadı. Cam kapak yavaşça yukarı kalktı. Soğuk hava odanın içine doldu. Babasının göğsü yavaş yavaş inip kalkıyordu. Ali ellerini titreyerek uzattı. "Baba," göz kapakları ağır ağır aralandı. Boş bir bakışla tavana baktı, sonra gözleri Ali'ye döndü. Dudakları hafifçe kıpırdadı. "Aslan!" Ali'nin gözleri doldu. "Benim baba, buradayım." Babası zorlukla elini kaldırdı. "Zeynep," dedi ama sesi değişmişti. Sanki başka birinin tonuydu. Zeynep, Ali'ye hızlıca baktı. "Gördün mü?" Şimdi başka bir kişiliğe geçti Ali. Kafası karışmış halde babasına eğildi. "Baba, benimle kal. Ne oluyor sana?" Babası bir an sessiz kaldı. Sonra bambaşka, soğuk bir sesle konuştu. "Sistemi kapatmanız büyük bir hata oldu." Ali geri çekildi. "Bu, sen değilsin." Babası gözlerini kapattı, sonra tekrar açtı.
Ali, hızlı olun, geliyorlar, dedi ve yeniden bilincini kaybeder gibi oldu. Tam o sırada dışarıdan motor sesleri duyuldu. Zeynep pencereye koştu. Lanet olsun, üç araç geliyor. Silahlılar. Ali panikle etrafa baktı. Kaçacak zamanımız var mı? Hayır, dedi Zeynep. Ama kapsülü taşımayı denemek intihar olur. Onu burada uyandırmamız lazım. Zeynep kapsülün besleme hatlarını hızla söküp manuel oksijen maskesini taktı. Gözleri yeniden açıldığında bu seferki bakış kararlıydı. Ali, dedi. Kaçmanız gerek. Ali'nin gözlerinden yaşlar süzüldü. Baba, seni bırakmam. Babası başını salladı. Beni değil, bu sistemi durdurun. Benim bedenim artık önemsiz. Kapı dışarıdan tekmelenmeye başladı. Zeynep dizüstü bilgisayarını babasının başına bağladı. Onun beyninde tüm oda on birin veri haritası var. Bu dosyayı alırsak sistemi çökertiriz. Ne kadar sürecek, dedi Ali, kapıdan gelen ikinci tekmeyi duyarken. Üç dakika, üç dakika sonsuz gibi geldi. Kapı kırıldığında Zeynep, bitti diye bağırdı ve kabloyu çekti. U S B sürücüyü Ali'ye fırlattı. Bunu al ve kaç. Ama Ali'nin babası son bir güçle. Git oğlum, dedi. Ben onları oyalayacağım. Oksijen tüpünü açık bırak ve ağzıma bir çakmak sıkıştır, dedi. Ali bağırdı. Hayır, gözleri kararlıydı. Sana çocukken ne derdim hatırlıyor musun? Aslan parçası, baba gülümsedi. Şimdi git ve avazın çıktığı kadar kükre. Kapı kırıldığında içeride sarhoş edecek kadar yüksek oksijen vardı. Babası ağzındaki çakmağın alev başlatan kısmını çevirdiği anda dev bir patlama oldu. Basınç yüzünden Ali ve Zeynep arka kapıdan uçarcasına dışarı çıktılar. Gecenin sessizliği yerini alevlerin uğultusuna bırakmıştı. Araçlarına atlayıp hızla uzaklaştılar. Arkalarından yükselen siyah duman hem bir sonu hem de yeni bir başlangıcı simgeliyordu. Yolda kimse konuşmadı. Ali elinde sımsıkı tuttuğu U S B'ye baktı. Zeynep gözlerini yoldan ayırmadan konuştu. Bunun içinde sadece oda on birin haritası yok. Ayrıca tüm beyin kayıtları var. Eğer bunu yayınlarsak, Ali onun sözünü kesti. Hayır, doğru ellerde olmalı. Yanlış kişilerin eline geçerse babamın yaşadıklarının bin katı yaşanır. Zeynep başını salladı. Peki ya sen? Ali gözlerini yola dikti. Ben artık tek bir amaca sahibim. Oda on biri sonsuza kadar bitirmek. Sabahın ilk ışıkları ufukta belirdiğinde minibüs uzaklaştı. Arkada kül olmuş marangoz atölyesi ve Ali'nin babasının kendini feda ettiği yer geride kaldı. Ali elinde sımsıkı tuttuğu U S B'ye bakıyordu. Babasının canı pahasına verdirdiği bu küçük bellek milyonlarca hayatın anahtarıydı.
Minibüs, Türkiye sınırını geçtikten sonra küçük bir sahil kasabasına yöneldi. Zeynep, artık ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Bu verileri direkt internete koyarsak sadece kamuoyu değil, karanlık eller de erişir, dedi. Ali sessizce düşündü. Sonra, hayır, bu kontrollü bir şekilde ifşa edilmeli. Doğru insanlara, dedi. Ertesi sabah sahilde küçük bir kafede eski bir tanıdığıyla buluştular. Adamın adı Cem'di. Ali'nin üniversiteden arkadaşı, şimdi ise Avrupa'da çalışan üst düzey bir siber suçlar araştırmacısıydı. Ali U S B'yi ona uzattı. Bunu kimseye vermeyeceğine söz ver, dedi. Cem, bu uluslararası düzeyde bir soruşturma başlatır, diye cevapladı. Ama sistem çöker ve gerçekten de öyle oldu. Günler içinde Avrupa Birliği ve Interpol eş zamanlı operasyonlar başlattı. Oda on birin olduğu tüm tesisler basıldı. Yüzlerce kapsül ele geçirildi. Çalınmış beyinler özel medikal merkezlere taşındı. Televizyonlarda, gazetelerde ve sosyal medyada bu operasyonlar manşetlere taşındı. Tarihin en büyük insan beyni kurtarma operasyonu. Zeynep haberleri seyrederken Ali'ye baktı. Bitti, dedi. Ali dalgaların sahile vuruşunu izledi. Babam şimdi gerçekten gitti. Ama en azından artık kimse onun ve akrabalarının yaşadıklarını yaşamayacak. O gece Ali yalnız sahile yürüdü. Elinde babasının eski saati vardı. Saatin kapağını açıp içine baktığında küçük bir not gördü. Not: aslan parçası, her zaman doğru olanı yap. Ali gülümsedi, gözleri doldu. Yaptım baba, seni kaybetmek pahasına yaptım baba, dedi. Gökyüzünde şafak sökmeye başlarken Ali sahilden ayrıldı. Oda on bir artık yoktu. Ama hafızalar, hatıralar ve bağlar sonsuza kadar kalacaktı. Interpol yetkilileriyle sisteme bağlanan Zeynep, sistemin son kırıntılarını siliyordu. Bir tuşa basmasıyla annesine dair tüm dijital hafızalar silinecekti. Derin bir nefes aldı, gözlerine tavana dikti. Seninle son bir kez konuşmak için her şeyimi verirdim anne, dedi. Silme onayını veren tuşa bastı. Sistemin arıza verip silmemesi için dua etti. Ama her şey başlamıştı. Saniyeler içinde silme çubuğu yüzde yüz oldu. Derin bir nefes aldı, laptopunu ekranını dramatik bir şekilde yavaşça kapatıyordu ki monitörün köşesinde anlık bir mesaj belirdi. Oda on bir başarılı bir şekilde yedeklerden geri yüklendi. Oda on iki aktifleştirildi. Zeynep'in gözleri büyüdü.